Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerle beş soru beş cevap etkinliği yapacağız. Şimdi ben soru bankası şeyini açtım, P D F'sini. Kedim de uçuşuyor üzerimde. Neyse, devam edelim. Şimdi arkadaşlar rastgele bir konu seçeceğim buradan. Daha doğrusu bir ders seçelim. Halk Edebiyatı yüz kırk sekizinci sayfadaymış. Şuraya yazayım ben. yüz kırk sekiz. İlk sorumuz ile başlıyorum arkadaşlar. İlk sorumuzda karşımıza bir dörtlüğümüz çıkıyor. Bu dörtlüğümüzü okuyalım. Benim Ayvalık'ın kara taşı, yandı yüreğimin taşı, Emin Hacı'nın kardeşi, uyan Hacı Bey'im uyan. Şimdi bu nazım şeklini soruyor bizden soruda. ÖSYM'nin tam da arkadaşlar bize soracağı tarzda sorular. Örneği verir. Bu nazım şeklini veya nazım türünü bize mutlaka örnek üzerinden sorar. Tanım olarak çok yer vermez ama tanımları da tabii ki bilmeden de soruyu örneği yapamıyorsunuz. Şimdi bu örneğimize baktığımız zaman cevabın ağıt olduğunu görüyoruz. Açıklamamızda da biz ne demişiz? Türk halk şiirinde başta insanlar olmak üzere ölen canlılar ve kaybedilip uzağa düşülen, özlenen mekanlar için ağlatmak ve yas tutturmak anlatım tutumuyla söylenilen veya yazılan şiirlere ağıt denir demişiz arkadaşlar. Ağıtın biliyorsunuz İslamiyet'ten önceki adı neydi? Sagu. Divan edebiyatında ise Mersiye olarak karşımıza çıkıyor. Hemen ikinci sorumuza geçiyorum. Yine kolay bir soru. Halk edebiyatında zaten arkadaşlar çok fazla ÖSYM zorlamıyor. Ama divan edebiyatında bizi yine zorlayacaktır diye düşünüyorum. Neyse, sorumuza bakalım. Çocuklar emzirilir veya uyutulurken söylenen yahut söylendiği varsayılan manzumelere verilen addır. Divan-ı Lügatü Türk'te nokta nokta karşılığı olarak balı balı ifadesi kullanılmaktadır. Yani Divan-ı Lügatü Türk'te biz balu balu diyormuşuz bu nazım şekline. Cevabımız ninni olacak arkadaşlar. Bu sefer ne yapmışız? Bilgi sorusu sormuşuz. Hemen açıklamamıza da bir tane örnek yapıştırmışız arkadaşlar. Çünkü örnekler çok önemli. Örneğimizde de zaten bir ninni örneği var. Hepinizin de bildiği, okumaya çok da gerek yok. Şimdi üçüncü soruma geçiyorum.
Üçüncü sorumda da yine bir nazım şekli soruyor bizden. Yine önemli bir soru bence. Kendimi kendim yitirdim, kendim ararım, kendimi kendim kendime lazımsa kendim bulsun kendini şeklinde. Şöyle dinlediğimiz zaman saçma sapan bir dörtlük karşımıza çıkıyor. Bu da arkadaşlar mani. Nereden bileceğiz mani olduğunu? İşte açıklamamızı okuyalım hemen. Cevap C seçeneğidir, yani manidir demişiz. Türk anonim halk şiirinin en yaygın, en kısa, en önemli nazım şekli ve nazım türü manidir arkadaşlar. Mani hem nazım şekli hem nazım türüdür. Mani, duygu ve düşünce yüklü, yarı açık yarı gizli mana, anlam oluşturmak ve iletmek anlamında sanatsal bir iletişim biçiminin adıdır demişiz. Açıklamalarımız oldukça detaylı arkadaşlar. Açıklamamız yani boş bir açıklama değil. Mani, yedi heceli ve dört mısradan oluşan A A X A şeklinde kafiyelenen bir nazım biçimidir demişiz son olarak. Devam edelim arkadaşlar. İnsanın kendisine, ailesine, toplumuna ve toplumunun değerlerine, kurumlarına zararı dokunacak şahıslara, onların düşünce ve fikirlerine karşı şiddetli tepkiye ne denir? Cevabımız arkadaşlar kargış olacak. Yani ne demek arkadaşlar bu? Beddua demektir. Bunu bir örnek olarak da bize verebilirdi. Dur bakayım oğlum, in bakayım. Bunu bize dediğim gibi bir örnek olarak da verebilirdi. Nasıl verebilirdi örneği? Bir beddua söyleminde verebilirdi. Bunun nazım türü nedir derdi. Evet, devam edelim. Bu arada son beşinci soru olması gerekiyor ama birkaç tane daha çözeriz olmazsa. Masalların başında, ortasında ve sonunda yer alan ve kalıplaşmış ifadeler olarak karşımıza çıkan sözlere ne ad verilir? Tabii ki cevabımız A şıkkı tekerleme arkadaşlar. Açıklamamızda cevap A seçeneğidir dedikten sonra tekerleme ile ilgili bilgi vermiş. Onu okuyalım. E, tekerleme ses benzerlikleri ile uyaklardan faydalanılarak oluşturulan, secili, kafiyeli ve belirli bir konusu olmayan, hatta önemli bir bölümü anlamlı da olmayan ses ve sözlerin akışı bakımından şiirimsi bir türdür demişiz. Burada biz ne yapıyoruz? Aynı zamanda tekerleme hakkında da bilgi edinmiş oluyoruz. Çünkü bunlar halk edebiyatının, özellikle işte anonim halk edebiyatının önemli nazım şekilleri arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Birkaç tane daha arkadaşlar çözelim. Bir yandan da kedime bakıyorum. Kusura bakmayın, oraya atlıyor, buraya atlıyor, kablolara dolanıyor.
Ee, devam edelim. Hangisi yapay bir destandır? Burada arkadaşlar Igor Rusların, Şehname İranlıların, Nibelungen Almanların. Bunlar arkadaşlar önemli destanlar. Üç şehitler ise arkadaşlar bakın açıklamamızda hemen ne demişiz? Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya aittir. Yani yazarı belli olan bir destandır. Yazarı belli olduğu için yapay bir destan olarak, yani doğal destanların yazarı belli olmadığı için doğal zaten, yapay destanların yazarı bellidir. Açıklamamızı zaten kısa tutmuşuz. Çok da fazla açıklamaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu da bizim son sorumuz olsun. Bu P D F'yi, daha doğrusu e-kitabı almak isterseniz açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sormak, bu yolla hoşça vakit geçirmek için oluşturulan bu söz ve zeka oyunları bu özellikleriyle karşımıza çıkan sözlere ne ad verilir demişiz. Cevabımız bilmece. Sormak diyor zaten. Sormak ne sorulur? Bilmece sorulur. Tekerleme söylenir mesela. Bakın şıklarda tekerleme var. Hadi tekerlemeyle karıştıracak olsanız diyeceğim ama tekerleme söylenir, sorulmaz ki. Mani de öyle, ninni de öyle söylenir. Alkış az önce dediğim gibi dua demektir. Bir kişiye karşı iyi dilekte bulunmak demektir demiştik zaten. Açıklamamızda zaten biz e, açıklamamızı yaptık ama okuyalım. Çünkü açıklamamızda önemli bilgiler olabilir ki var. Cevap D seçeneğidir. Yani bilmece, Türk dilinde bilmece türünden bahseden en eski kaynak, bakın en eski kaynak Divan-ı Lügatü Türk'tür. Türk bilmece metinlerinin yer aldığı en eski metin ise, yukarıda bak kaynak dedik arkadaşlar, karıştırmayın diye parantez içinde de belirtmişim. Codex Cumanicus'tur arkadaşlar. Nasıl söyleniyor Türkçe olarak <laughs> inanın ben de bilmiyorum. Bunu da buradan itiraf edelim. Yalana dolana gerek yok. Benim her şeyim zaten arkadaşlar biliyorsunuz açık. Bu tarz telaffuz problemlerim benim hep vardır. Küçüklükten beri var yani. Codex Cumanicum'u, Cumanicum'u neyse cevap o arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu P D F'ye dediğim gibi satın almak isteyen arkadaşlarımız açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirler. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.